Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi video çekiyorum. Niye? ARAM'da Zed geldi. Ben dedim ki ARAM'da şimdi ben Zed'i seviyorum. Normalde Zed'i güzel oynuyorum. Şimdi ARAM'da Zed'i güzel oynarsam neden video atmayayım dedim. Ve dedim ki video çekeyim. Bence mantıklı. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Oğlum ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Bunlar delirdi, kafayı yedi bunlar. Vallahi billahi. Abi. Böyle olmaz dayı. Şöyle bir al gülüm ver gülüm. Hop. Ah ah. Neyse öldüm, güzel. Güzel. Çünkü ben ilk bunu kasayım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ultim hemen gelsin. Bunu kasmam daha mantıklı ya bence. Oğlum biraz yavaş. Hayvan. Güzel. Böyle kill çaldım. Arkadaşlar keyfin. Hocam bir dakika, video başlattım mı ben? Başlatmışım, tamam. Ne? Bu arada kostümüm nasıl arkadaşlar? Bakın. Sarı Zed kostümü. Ben seviyorum, bence güzel. Altı olmamız lazım, böyle olmuyor ya. Güzel. Ben altı olayım bir. Olayı izleyin. Seyredin yani, maçı seyredin. Ama bunun bir tane Q'suna bütün oyun değişir mi? Hop. Ah be, çalamadım ya. Alabildiğim en yüksek kill almaya çalışacağım. Bakalım alabilecek miyim? Yani olabilecek miyim? Oo. Son sıkıntı. Malphite gelecek mi acaba? Malphite. Malphite. Amumu'nun ya Amumu galiba en çok ölmeyi oynuyor. Dakikada bir ölüyor. Dakika 2-5 kere nasıl öldün sen ya? Biraderim siz ne yapıyorsunuz ya?
Yeah. Sen E atayım. 3'te 3 attım. Harika. Nasıl? Mis arkadaşlar ama ben ölmeliyim bence, ne diyorsunuz? Çünkü canım çok az. Ama bu beleşe de ölmeyeyim diyorum. Beleşe de ölmemek için ben bir pot basayım şöyle. Öldüm herhalde ya. Öleyim artık. Demin bitti de. 1650 gold diyor. Bekleriz bence ya. Bekleriz. Tahsilleri mi kassam acaba? Bilemedim ama bence ilk aksiyonu kasmam daha mantıklı olur. Ultim hızlı gelecek falan filan. Bekleyelim. Her türlü işimize yarayacak yani. Bir geldi bana? Yo. Tamam arkadaşlar, mis. Biliyorsunuz burada ultim hızlı geliyor aksiyonda. Aksiyon işimize yarar yani. Şimdi. Aynen kanka. Ultimin boş yani almasınlar diye atmak zorunda kaldım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yavaş yavaş yavaş. Ultim geldi, çok güzel. Asist aldıkça mı benim şeyim artıyordu? Pardon. Ultimin süresi azalıyordu. Çarpamadım, hatırlayamadım ama olsun. Çarpmadı ultim ya. Q'm çarpmadı. Q'm çarpmadı. Warwick sıkıntı bu arada ya. Net sıkıntı Warwick. Dur bakalım. Ama Renekton. Ah be, kesemedim. Malphite ne kadar AP kasıyor Malphite. Malphite. Tamam, büyü direnci çıkacağız. Bunu mu AP kasıyor? Yo. Okey. Yalnız. Çok kafa kafaya gidiyor maç ha. Hocam ben şu büyü direnci ayakkabısını bir alayım. Tamam. Bence yanlış ayakkabı çıktı. Bence ilk item tahsiller çıkmalıydım bence. Ama neyse, ama ultimiz dönüyor, öyle bakmak lazım. Çok güzel bir R. Çok güzel bir R daha. Peki böyle olmaz. Kanka sen kafayı mı yediniz? Şimdi keser miyiz arkadaşlar? Alo.
İlk tahsiller kasma değil. Zaten havaya çıktım. Tahsiller iyi olur. Elim kaşınıyor ya. Gecenin saat 5'i vardı arkadaşlar. Sabah 5'te video çekiyorum. Nasıl? Ne? Akıl kârı değil. Kulaklığı buraya koydum bilerek. Lan sesim daha iyi gelsin diye şu ya. Bilmiyorum. Daha iyi geleceğini düşünüyorum yani. Buradan böyle sallandığına bakmayın. Şimdi gel bakalım kardeş. Yokmuş ya. Malphite'in ultisine kafa atmamam lazım benim. Yoksa. At oğlum o R'yi. At oğlum. Ne yapıyorsun kanka? Niye böyle bir şey yapıyor ki bu? Parası vardı herhalde. Malphite şurada. Malphite ulti atarken acaba R'ye basabiliyor muyum? Ne bunlar? Hiçbir işe yaramadı ya. Hiçbir işe yaramadı. Renekton çok vuruyormuş. Tamam. Renekton çok vuruyormuş. Şimdi çıkalım bile. Biraz bir param olsa böyle yapacağım da. Ben hala bu aksiyonun şeyini anlamadım. Her aldıktan bir tane daha birader. What the Nasıl oluyor oğlum o? Nasıl oldu birader o? Oğlum sen kafayı mı yedin? Adamlar bir şey delirdi yani. Oğlum çık şuradan. Abi ben şu Malphite'i kesebilir miyim? Ya Renekton'un gelip bana stun atması kadar iğrenç bir şey yok ya. Allah'ım Allah'ım. Mumya bak. Dakika 8 15 kere ölmüş çocuk ya. Şaka gibi ya. Malphite'i ben kestim ya şimdi. Malphite bana kurulmuş durum. Şurada şu an. Diyorum bak.
Aldılar ya. Güzel. Amumu birader. Amumu ya.
Yaptığımı geri alamam.
Gecenin saat 5'i. Adam Amumu oynuyor. Ve bu ne kanka?
Çık çıkan.
Ne yapayım ben? Ne yapayım ben daha yani? Oynayamıyorum ki. Oyunun başları iyiydi de. Renekton'un 6 level olduktan sonraki vurduğu hasar dehşet vuruyor çocuk ya. Hasar yemiyor ki. Warwick var. Pyke var. Cho'Gath var. Anasını satayım ya. Yok böyle bir şey. Kakaks gibi gerçekten. Kakaks gibi.
Teknik diye bir şey yok.
Kakak. Çarptı. Çarptı. Ayıp birader. Hadi. Hadi bak şimdi hadi. İkile kardeş. İkile. Bu kadar basit. Alamadım. W atamadım ki. Neyse sıkıntı yok birader. Amumu nerede bu Amumu?
Birileri öldürür.
Ah! Ah! Ah be seni. Asist alamadım peki. Neyse sıkıntı yok kanka. Sıkıntı yok da. Hala maç kafa kafa mı gidiyor? 9'a 41.
Gerçeğin ışığı
Oğlum ne vuruyorum lan?
gizli yolda yürümekten korkma.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Birader uğraşma bizimle. Aynen kanka.
Bana karşı gelme.
Güzel. Tokat geldi aslında. Malphite'e ulti atsam Malphite hemen ölüyor. Aha çok güzel.
Gölgeler.
Ölmedi ya. İyi vurdum aslında da ölmedi ya. Kimden sevdim ben yine? Togat'tan şey yemişim. Yabani ısırık mı o? Çocukmuş ya. Isırık oldum ben. Ama Malphite öldü gibi. Malphite. Bu da öldüğüne göre arkadaşlar şimdi sıra bunda. Alalım. Biraz ölmeyeceğim herhalde diye tahmin ediyorum ama Malphite Cho'Gath ya. Cho'Gath'ın ismi neymiş? Cho'Gath değil de ismi lan.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Allah'ım yanlış gördüm az önce. Birader sen büyük bir ruh hastasısın.
Yaptığını hiç olmadı.
Adam resmen acaba ne kadar çok çabuk, ne kadar hızlı ölebilirim, ne kadar çok ölebilirim bir oyunda ona bakıyor ya. Ne yapayım oğlum ben daha?
Çıkarmıyor.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Ultim yok. Ultim olsa. Çok güzel. Çok güzel. Gittim gari yetti. Ah. Oh.
Gölgeleri öldürür.
Gel. Lan oğlum. Cana bak kanka.
Çerçeve işi karanlıkta saklı.
10 saniyem var lan. Vurabildiğim en max hasar verip öleceğim. Öyle öleceğim. Yanlışlıkla öldüm ya. Adam yanlış bir Q attı öldüm ya. Neyse sağlık olsun diyelim. E kankam sen ne yapıyorsun? Ama sakın ölme. Hem AP kazıyor hem ölüyor kanka. Bu çocuk. Allah sabır versin ailesine, yemin ediyorum. 25 kere ölmüş ya. Oğlum böyle maç mı olur ya?
Korkma.
Birader bak şimdi. Daha ne yapayım ben ya dayı?
Denge zayıflıktır.
Morganacı. Ha. Sen bir Q atar.
Gölgelerden her şey olur.
Malphite ultisi var. Malphite ultisi var. 7 saniye sonra şey.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Burada oğlum burada. Oh.
İki kişi
Ah vur vur vur. Ya ne yapayım ben daha? Ben ne yapayım daha? Ya elimden geleni yaptım arkadaşlar. Elimden geleni yaptım daha. Ne yapayım ki yani? Max yapacağım bu. Hani daha fazlası yok dayı. Adamların çarları yani mükemmel güçlü dayı ya. Vurma yani. Köpeğin evladı vurma. Maç. Oynadım o kadar uğraştım olmadı ya. Neyse sağlık olsun.